Herkese merhaba, benim adım Tom. Amerika'da bir taşra kasabasından geliyorum. Bu kanalda birçok benzersiz hikaye olduğunu biliyorum. Bu yüzden şimdi sizlerle kendi hikayemi paylaşmak istiyorum. Devam etmeden aslında senden çok daha yaşlı olduğumu söylemek istiyorum. Bahse girerim, gerçekte kaç yaşında olduğumu asla bilemezsin. Gerçeği bilmek ister misin? Geçenlerde on beş yaşıma girdim ama aslında otuz yaşındayım. Annem bana hikayemi anlattı. Tüm gerçeği doğum günümde açıklamaya karar verdi. Ona minnettarım. Öncelikle size ailemden biraz daha bahsedeceğim. Bir babam var, adı Gerald. Akıllı telefonlar için yazılım üreten bir firmada uzman olarak çalışıyor. Ve annem Louise, terzi olarak çalışıyor. Annemle babam tanıştıklarında yirmi yaşındalarmış. Uzun bir süre görüşmüşler ve sonra babam anneme evlenme teklifi etmiş. Daha sonra çok kötü yaşamışlar. Bazen yemek almak için bile yeterli paralar olmamış. Ancak yine de babam hiç pes etmemiş. Annem evde terzi olarak çalışırken özel yapım şeyler dikerdi. Babam programlama dersleri almış. Zordu ama annem ona inanmış ve eğitiminin masraflarına yardım etmiş. Çocuk yapma konusunu hiç açmamışlar bile. Bilirsiniz, durumları zormuş. Sonuç olarak şans onları gülümsemiş ve babamın eğitim aldığı şirket onu işe almış. Tatil zamanıymış. Çok mutlularmış çünkü babam iyi para kazanıyormuş. Her şeyden önce düzenli maaş aldığından bir ev için para biriktirmeye başlamışlar. Birkaç yıl sonra şehirde annemin hayalini kurduğu küçük bir daire satın almayı başarmışlar. Orada kendine ayrı bir atölye yapıp para kazanmaya devam etmiş. Ve sonra babam anneme çocuk yapmayı önermiş. Bu konuya ciddi bir şekilde yaklaşmışlar. Tıbbi muayenelerden, bir dizi testlerden geçmişler. Ancak şu ana kadar başarılı olamamışlar. Annem çok üzülmüş ama pes etmemişler. Birkaç yıl daha bu şekilde geçmiş ve ardından birkaç yıl daha. Zamanla daha önce hayal ettikleri her şeyi almışlar. Hatta çocuk odası bile tam donanımlı şekilde hazırmış. Yalnız çocuk orada değilmiş. Sonuç olarak anneme çocuk sahibi olamayacaklarına dair korkunç bir teşhis konmuş. Ama bildiğiniz gibi tıp her gün ilerliyor, her gün gelişiyor. Babamın iş yerinden bir meslektaşı I V F yapmayı teklif etmiş. Bu suni tohumlanmadır. Muhtemelen bunu duymuşsunuzdur. Böylece ailem herkesin bunu yaptırdığı kliniğe gitmiş ve annemi hazırlamaya başlamışlar. Mevcut doğmuş embriyolardan kendilerine uygun olanı seçebilecekleri söylenmiş. Her doğmuş embriyoya ebeveynlerin geçmişi, nereden geldikleri, kısa bir biyografi ve tıbbi bilgiler eşlik ediyormuş. Annem ve babam bebeğin nereli olacağını umursamamışlar. Dikkat ettikleri tek şey çocuğun ileride çok uzun olmamasıydı. Çünkü annem çok kısaydı. Ve sonra doktor onlara on beş yıldır bu durumda saklanan donmuş embriyodan bahsetmiş. Şaşırtıcı bir şekilde bu formda hatırı sayılır bir süre yaşayabiliyormuşuz. Ve bu tür embriyolar daha da uzun süre saklanabiliyormuş ve onlara hiçbir şey olmuyormuş. Annem ve babam bu fırsattan çok memnun olmuşlar. Prosedür ucuz değilmiş ama paraları varmış. Annem belirlenen gün kliniğe gelmiş ve işlemi yapmışlar. Ve yaşasın, Annem bana hamile kalmış. Hamileliği yaşına rağmen iyi geçmiş. Beni doğurmuş. Ebeveynlerim ve benim genetikte ortak hiçbir yanımız yok. Hayal edebiliyor musunuz? on beş yıl önce doğdum ve bu ailemiz için büyük bir olaydı. Tüm sıradan çocuklar gibi büyüdüm ve on beş yaşıma kadar hiçbir şeyden şüphelenmedim. O gün her zamanki gibi annem babam benden önce uyandı ve doğum günüme hazırlanmaya başladı. Evde bir kargaşa oldu. Annem misafirleri aradı ve onları bir parti için evimize davet etti. Hediyeleri paketledim ve pastamı beklemeye geçtim. Aniden arkadaşı annemi aradı ve istasyondan onu almasını istedi. Anna teyze benim için özel olarak gelmişti. Annem pasta gelince pastacıya ödemeyi yapmamı istedi ve parayı yatak odası dolabından almamı söyledi. Pasta geldiğinde para için odaya koştum ve cüzdanı çıkarırken mavi bir klasör yere düştü. Daha önce kağıt parçalarıyla hiç ilgilenmemiştim ama bu dosya beni cezbetti. Çünkü üzerinde adım yazıyordu. Parayı ödedim. Pastayı aldım ve yatak odasına geri döndüm. Klasörü elime aldım ve açtım. Babam ve annemin tüm analizleri vardı ve ayrıca annenin fotoğrafının yanı sıra prosedürün numarasının açıklandığı bir belge de vardı. Bütün bunların ne anlama geldiğini çok az anladım ve sonra annem geldi. Arkadaşı sofrayı kurmaya giderken annemin yanına gidip bu dosyayı gösterdim. Bunun ne demek olduğunu sordum ve annemin yüzünün nasıl değiştiğini gördüm. Nasıl tepki vereceğimi bilemediği için bunu bana daha sonra anlatmak istediğini söyledi. Beni yatağa yatırdı ve tüm hikayeyi anlattı. Sorduğum ilk soru, yani siz benim ailem değil misiniz oldu. Annemin gözlerinden yaşlar aktı. Sustu ve dürüst bir şekilde bana baktı. Bu benim için bir darbe oldu. Çünkü terk edilmiş gibi garip bir duygu hissettim. Ruh halim hemen düştü. Kimseyle konuşmak istemedim ve odaya girdim. Bütün doğum günü odada oturdum ve misafirlere bile görünmedim. Herkes gidince ailem benimle konuşmaya geldiler. Benimle konuşmaya çalıştılar ama ben istemedim. Öğrendiklerimi biraz sindirmem gerekiyordu. Sonra babam bana her şeyi örnek olarak göstermeye karar verdi. Ertesi gün işten izin bile istedi. Elimi tuttular ve ben doğmadan on beş yıl önce yaşadığım kliniğe gittik. Her şeyden önce doktorla tanıştırıldım. Bunca zaman konuştukları ortaya çıktı. Doktorun adı Ria'ydı. Çok yaşlıydı ama bana çok yakın davrandı. Doktor Ria bana bir önlük ve galoş giydirdi ve normalde başkalarının giremeyeceği bir yere götürdü. Benim için bir istisna yaptılar. Orada benim gibi insanların daha sonra büyüdüğü, embriyoların saklandığı buzdolabı gibi özel bir şey gördüm. Her şeyin ne kadar karmaşık olduğuna şaşırdım. Doktora insanların neden kendi çocuklarını böyle terk ettiğini sordum. Ancak doktor bunun bir çocuğu reddetmek olmadığını, ebeveynlerim gibi kendi çocuklarına sahip olamayan diğer insanlara ebeveyn olma şansı için bir fırsat olduğunu söyledi.
Rhea beni biraz daha gezdirdi. Bunca zaman ailem koridorda beni bekliyordu. Annem fark edilir derecede gergindi ama doktorun acelesi yoktu. Bana her şeyi anlattı ve ebeveyn olan ailelerin fotoğraflarını gösterdi. Bu albümü yanında taşıyordu. Orada ailemin de bir fotoğrafı vardı. Bu fotoğraf benim doğduğum gün çekilmişti. Annem ve babamın kocaman bir gülümsemesi vardı. İkisi de beni tutmuş ve çok mutlulardı. Annem bana gözlerinde büyük bir sevgiyle baktı ve sonra görünüşünün yıllar boyunca hiç değişmediğini fark ettim. Oradan yarım saat sonra çıktım. Sessizce arabaya bindim ve eve gittik. Odada otururken biraz düşündüm ve gerçekten çok şanslı olduğumu fark ettim. Çünkü aslında doğmamış olabilirdim. on beş yıl daha soğuk bir buzdolabında yatıyor olurdum ve kim bilir belki başka ebeveynlerim olurdu. Mesela her yıl doğum günümde bana parti yapmayanlar, her gece yatmadan önce beni öpmeyenler, işten sonra bana şeker getirmeyenler. O anda tek istediğim aileme gidip onları ne kadar sevdiğimi söylemekti. Ben de öyle yaptım. Annem uzun süre ağladı. Onlardan nefret edeceğimden korktuğunu söyledi ve bunu yapmak için bir nedenim yoktu. Ona ve babama her şey için minnettar olduğumu söyledim. Çünkü harika bir ailede mutlu bir gençtim. Hayatınızda böyle bir şey oldu mu? Benim yerimde olsaydınız nasıl tepki verirdiniz? Görüşlerinizi yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba, adım Margot. Ölen ailemi akıl hastanesinde nasıl bulduğuma dair inanılmaz hikayemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Önce size biraz kendimizden bahsedeceğim. Ailemiz dört kişiden oluşuyor. Babam, annem, ben ve kız kardeşim. Zengin bir ailede doğdum. Babamın anne babasının büyük bir şirketi vardı. Babam ve kardeşi Robert arasında ikiye bölünmüş bir mirası geride bıraktılar. Bu para sayesinde babam kendi işini kurdu. İşe yatırım yaptı. İşler iyi gidiyordu. Annem bu konuda babama yardım etti. Sonra ben ve kız kardeşim olduk. Babam kardeşini severdi. Amca Robert sık sık bizi ziyarete gelirdi. Evliydi ama henüz çocuğu yoktu. Babam her zaman eğer bana bir şey olursa Robert amcanın en değerli şeyi ailesine emanet edeceği kişi olduğunu söylerdi. Neredeyse tüm bayramları ve doğum günlerini beraber kutlardık. Robert amcanın karısı Kuşa, annem gibi yemek yapmayı bilmese de güzelce giyiniyor ve bir dergi kapağı gibi görünüyordu. Evimize hep pasta ya da hamur işleriyle gelirdi. Onları yemeyi severdim. Genel olarak basit, zengin, arkadaş canlısı bir ailemiz vardı. Babam çok hastalanınca sanırım buna inme deniyor. Hepimizin nasıl korktuğunu hatırlıyorum. Annem çok ağladı ve babamın öleceğini düşündüm. Kendine geldiğinde Robert amcayı konuşmak için yanına çağırdı. Ne fısıldadıklarını bilmiyordum ama Robert amca oradan gözyaşları içinde ayrıldı ve sonra babama kendini bırakmaması için bağırdı ve bir yere gitti. Hemen babama koştum. Çok kötü görünüyordu ve ona bir şey olursa Robert amcadan yardım istemem gerektiğini söyledi.
Onun sözlerini ciddiye almadım. Sonra annem geldi. Kendini olabildiğince toparlamaya çalıştı. Beni odaya götürdü ve kendisinin ve babamın konuşması gerektiğini söyledi. Babam topallamayı bırakmıştı. Kısmen felç olduğunu söylemeyi unuttum ama tedavi için onu başka bir ülkeye götürmüştü annem. Onlar yokken Robert amca ve karısı bize bakmıştı. Ailem birkaç aylığına gitmişlerdi ve döndüklerinde babam artık kendi başına yürüyordu. Bu bizim için büyük bir mutluluktu. Kız kardeşim ve ben onun için çok endişelenmiştik ama hiçbir şey olmadı. Ancak bu huzurlu ve mutlu anlar çok uzun sürmedi. Yaklaşık üç ay sonra annem, babam ve kız kardeşim evcil hayvan dükkanına gideceklerdi. Kız kardeşim doğum günü için bir köpek istedi. Ailem de onun istediğini kabul etti ve bir evcil hayvan seçmeye gittiler. Evde kaldım ve doğum günü pastası yapmaya karar verdim. Taze pişmiş ürünlerin kokusu mutfağa yayıldı. Harikaydı. Saatime baktım ve çok geç olduğunu fark ettim. Telefonu aldım ve annemi aradım. Telefona cevap verir vermez sordum. Ne var orada? Bütün evcil hayvan dükkanını mı satın aldınız? Ama garip, tanıdık olmayan bir ses bana "Üzgünüm, ailen kaza yaptı" diye cevap verdi. Sonra ne dediklerini hatırlamıyorum. Telefon ellerimden düştü. Midem bulandı, başım döndü. Görünüşe göre bilincimi kaybettim ve bilincimi geri kazandığımda annemi tekrar aradım. Ve nereye gideceğimi sordum. Hastaneye gittim. Robert amca ve karısı vardı. Tüm ailemin yaralandığı, arabalarına bir kamyon çarptığında evcil hayvan dükkanına gitmeyi başaramadıkları söylendi. Hepsinin durumu ciddiydi. Bu sözler benim için tam bir yıkım oldu. Bütün ailemi bir anda kaybetmek, korktum. Koridorda durdum ve ağladım. Tek tesellim amcamdı ve sonra hayatta kalamadılar. Birkaç gün sonra onları ziyarete geldim ve Robert amca hastanede yerde oturup ağlıyordu. O zaman zaten her şeyi anladım. Hepsini kaybetmiştim. İnanmak istemedim. O kadar şok oldum ki yiyemedim, içemedim. Cenazede ağladığımı bile sanmıyorum. Uzun zaman boyunca konuşmadım. Amcam ve karısı beni daha rahat ettirmek için evimize taşındı. Oradaki her şey onları hatırlattı. Bir ay sonra teyzem onarımlara başladı. Her şeyi göz alıcı zevkine göre yeniden yaptı. Sadece odama dokunmadı. Ailemin yatak odasını devraldılar. Karşıydım. Lanetlendim, yasaklandım ama sonra bunun anlamsız olduğunu anladım. Çünkü hiçbir şey onları geri getiremezdi. Sonra razı oldum. Kazanın üzerinden yaklaşık iki yıl geçti. Yaram iyileşmedi. Hiç iyileşmiyor. Ama normal bir hayat sürmeye başladım. Okulu bitirdim. Bazen arkadaşlarla dışarı çıktım. Robert amca ve teyzesi sık sık misafirlerini evimize getirirdi. Dürüst olmak gerekirse bunca zaman onlarla neredeyse hiç konuşmadım. Bana her şey değişmiş gibi geldi. Ne zaman bu kadar parti müdavimleri oldular? Özellikle teyzem kıyafetlerin tarzını bile değiştirdi.
Tüm bu kısa üstler ve şortlar, topuklu ayakkabılar ve parlak makyaj nereden geliyor? Ve sonra koşullar tamamen dayanılmaz hale geldi. İkisiyle de iletişimimi tamamen koparttım. Bir keresinde okuldan eve çok yorgun ve aç geldim. Ama evde düzensizlik dışında hiçbir şey yoktu. Robert amca bir yere gitmişti. Ve teyzem kanepede uzanıp televizyon izliyordu. Yanına gittim ve aç olduğumu söyledim. Ama biraz sarhoş görünüyordu. Bana kaba davranmaya, küstah olmaya başladı ve sonra eski hayatımın aksine şimdi iyi yaşadığımdan şikayet etmenin günah olacağını söyledi. Bu sözler beni şok etti. Ne? Deli mi ne? Diye kendi kendime düşündüm. Yetersiz olduğunu gördüm ve bunun saçma olduğunu düşündüm. Ama teyzem nefesinin altında bir şeyler homurdanmaya devam etti. Robert'a tüm aileyi saklamasını söyledim. Ama beni hiç dinlemedi. Salak. Şimdi onun kendi gitmesini beklemeliyiz diye mırıldandı ve uykuya daldı. O anda ellerim titremeye başladı. Neler olduğunu anlamadım. Ona vurmak, onu uyandırmak ve ne dediğini öğrenmek istedim. Ama hiçbir yere varamayacağımı biliyordum. Amcam uzaktayken eşyalarını karıştırmaya başladım. Yatak odasının tamamını, eşyalarını, çantalarını aradım ama bir şey bulamadım. Sonra babamın ofisi aklıma geldi. Oraya gittim ve babamın masası gözüme çarptı. Kilidi kırdıktan sonra çekmecede bazı belgeler buldum. Ne? on sekiz yaşına bastıktan sonra babamın beni ve kız kardeşimi mülküne mirasçı yaptığını ve kardeşi Robert, sonra babam felç geçirdiğinde amcamı evine çağırdığını hatırladım. Muhtemelen o anda ona bundan bahsetti. Sonra masada Robert'ın borçlarını ödediği bir sürü makbuz buldum ve bunların çok büyük rakamlardı. İşte olay bu. Kumarbaz amcam büyük babasından kalan tüm mirası kaybetti ve şimdi bizimkini mi aldı? Polisi aradım ve anlayamadan amcam kapıdan girdi. Korktum ve belgeleri yere düşürdüm. Kapıyı kilitledi ve çok üzgün olduğunu ama yapmak zorunda olduğunu söyledi. Ondan kaçmaya başladım ama beni yakaladı ve boğmaya başladı. Ve sonra bayıldım. Garip bir beyaz odada bir yatağa zincirlenmiş olarak uyandım. Yataktan başka hiçbir şey yoktu. Uyandı diye duydum. Bir hemşire yanıma geldi ve beni selamladı. Kendisini tanıttı ve neredeyim diye sorduğumda güvenli bir yerde olduğumu söyledi. Ellerimi deli gömleğine bağlı olduğunu fark ettiğimde bir psikiyatr hastanesinde olduğumu fark ettim. Sonra panik atak geçirmeye başladım. Sakinleşemedim, bağırmaya başladım. Yardım için amcama bağırdım. Her şey beni affetmesi için yalvardım. Ama tabii ki kimse beni duymadı. Uzun süredir burada olduğumu söylediler ve sonra boynuma sakinleştirici enjekte ettiler. Birkaç gün savaştım, belki daha da fazla. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadım. Ama bahçeye beni yürüyüşe çıkarmalarının uzun zaman aldığını biliyorum. Günlerdir ilk defa beyaz bir ışık gördüm ve temiz hava soludum. Nasıl göründüğümü bile bilmiyordum. Muhtemelen kabus gibiydim. Bana kız kardeşimi hatırlatan şu kız gibi... Dur.
O kıza bakarak "Mary sen misin?" diye bağırdım. Kalbim hızla çarptı. Bana baktı ve "Margot" diye bağırdı. İnanamadım. Ona koştum, ona sarıldım. Birbirimize baktık, sarıldık ve ağladık. Ellerim titriyordu. İnanamadım. Ve sonra Mary bana "Baba, anne" diye bağırdı. Ve bir adam ve bir kadın bize döndü. Şok, şaşkınlık, mutluluk gözyaşları hepsi birbirine karıştı. Böylece ailemi orada buldum. Ailem on yıldır oradaydı. Kazayı amcamın yaptığı ortaya çıktı ancak ailem ölmedi. Sonra onları kimse bulmasın diye bir psikiyatr hastanesine kapatmaya karar verdi. Yakında üniversiteye gideceğimi ve her şeyi unutacağımı düşünerek beni evde bıraktı. Bütün parayı ve belgeleri ona bırakmamalıydım. Kardeşimin mal uğruna böyle bir şey yapacağını hayal bile edemezdim dedi babam. Orada birkaç gün kaldık ve sonra polis gelip hastane müdürünü rüşvetten ve bizi orada tuttuğu için tutukladı. Polisi aramayı başardığım ancak aramaya cevap veremediğim anda çığlıklarımı duydukları ortaya çıktı. Geldiklerinde hiçbir şey bulamadılar ama amcamı takip etmeye başladılar. Onların muhteşem planları sarhoş teyzem tarafından ortaya çıktı. Şimdi ikisi de birçok makaleye göre hapiste ama biz gittik, bir köpek aldık, yeni bir ev aldık ve şimdi her şey yolunda. Hikayeyi beğendiyseniz beğenip kanalımıza abone olun. Aileni kaybetme.